Merhabalar arkadaş. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle gene tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kim var?
Ben var.
Zülüş var. Evet, Zülüş var. Ben İstanbul'a gelene kadar Zülüş var herhalde yanımda, bilmiyorum. O da babaannesine gidecek.
Yani iki gün burada olmayabilirim. Üzülme yani, gelirim.
Evet.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Aa.
Senden erkenden geçten geldi.
Evet, öyle oluyor. Baga giriyor oyun. Arkadaşlar bu arada ben en alttaki şeydeyim. Z T yirmi sekiz Q var ya, o benim.
Görüyorlar zaten. Senin adın bende gözüküyor. Allah belanı. Aa, yavaşlattı beni. Kimse o piç.
Kız niye küfür etti?
Ay <laughs> küfür değil ki o. Argo kelime. Hı.
Turu kazandık, evet.
Aa, benim ultim geldi, bir dakika.
Benim de geldi. Ben şöyle yapacağım.
Şöyle sıp. Hepinize aradan baradan <laughs> geçirsem he.
Evet, kazandık zaten.
Oğlum hemen ultim doldu. Evet.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeyim mi? Bu karakterlerin en kötüsü bence Poco. Çok da kötü değildi.
Seven
Yani sevenlere ha, İlla çok da kötü değil yani.
sevenler vardır canım. Yani. Ben hiper şarjlı Jessim alacağım. Selim alacağım.
Zaten diğer videoda sö- söylemiştik.
Arkadaşlar ben ben Shelly'nin yaklaşık bütün kostümlerini aldım. İki kostümü var. Yok bende sadece iki kostümü yok. Ama diğer bütün kostümleri bende var. Ama ben Yıldız Shelly'yi kullanıyorum.
Bence bunu seç.
Yıldız Yıldız Shelly çok güzel.
Bence de. Evet, hemen başlayalım. Ben sanki video çekiyormuş gibi oldum.
Zaten video çekiyoruz ya.
<laughs>
<clears throat> Rus mu? Japon mu? Ne o? Birisi Uvu isimli bir arkadaşımız var karşıda.
Iı demiş anime kızı gibi. Aa, bombacı amca.
Bak seni de sıkarım ha.
Hatırladın mı bombacı amcayı?
Evet evet. Evet evet. Allah Allah, bombacı amca seni.
Bling bling.
Aa, canım da olsun, bir dur bombalı amca be. Sinirlendirme adamı. Aa, sokacak.
Ne yapıyorsun orada? Tur kazandık zaten.
Bombalı amcaya çok pis dalmış olabilirim. Su. Ay ben niye delirdim öyle? Aa ne oluyor be? Aa! Tam burada Allah bombalı amca. Dynamike neredesin? Arkada değil mi? Pis seni. <gasps> Aa! Oo. Ay. Bombalı amca, bombalı amca, kamca amca. Ah öldüm ama öldüm ama yenil yendik yani.
Evet.
Kazanma serisi bir. Evet. on tane G P katlayıcı ne ya? Ben bir görevlere bakayım.
Bak böyle kalsın, ikimiz de renkliyiz bak aynı. <laughs> Arkadaşlar ben bir anda kafayı yiyecek gibi oluyorum ya. Aa, babacı amca tekrar döndü bu. Allah Allah. Bu arada Berry'nin bir özelliği varmış. Bana Esila söyledi. Berry'nin e, attığı şeylerle bu e, can doldurabiliyor musun? Attığı bombalarla yere düşüyor ya.
Dynamike abi kaçıyor, Dynamike abi.
E dedim ben Berry'yle güzel oynamıyorum.
Ama onun canı azdı ya. Öldü.
Pardon oldu.
Öldü. Pardon pardon pardon. Sıktım sıktım. Aa! Gelme Spike. Pis Spike. Şurada değil mi o? Hı, seni. Vurdum <laughs> Spike. Geberdi adam. Watch out, welcome.
Senin kullandığın Colt muydu ha? Doğru.
Hı hı, Colt.
Ben sekiz bitle devam edeceğim.
Tamam sen devam et. Ben bunun kostümünü değiştireyim ya.
Öyle, öyle olmuyor ya. Bence kız bir şey seç.
Ya şeyim var.
Hı hı.
Görevim. Onu yapacağım. Sonra şey yapacağım.
Uy.
Nasıl öldüm lan ben?
Arkadaşlar bu arada sizi çok seviyoruz. Asla sizi yanımızda da eksik etmiyoruz yani. İstediğiniz zaman grubumuza katılabilirsiniz yani Esra'nın.
Aslında arkadaşlar kuzenim açtı o grubu.
Hı hı.
Aslında ikimizin de grubu. O açtı diye onun olmuyor o grup.
Hı hı.
Ben dedim aslında aç diye. O yüzden açtı. Yani yarısı onun yarısı benim oluyor. Allah bu ne? Ha?
Ya ayısı çok güçlü ama ya.
Evet ya. Neyse. Hesaplaşmaya girelim.
Ben de tam da Nita'yı seçiyordum.
Neyse böyle kalak ya. Böyle kalak böyle kalak. Arkadaşlar şey açıyor. En, en star hediyesi açıyor. O yüzden dua ediyor şu anda. Ama bence hiçbir şey çıkmayacak ama. Ne çıktı mesela?
<laughs> Söyleyemem.
G P katlayıcı çıktı arkadaşlar.
Evet.
Hazırımızı verdik. Bu sefer hesaplaşma oynuyoruz. Bir dahaki bölümde temizlik oynuyoruz.
Tamam. Hep de hesaplaşma oynamayın zaten.
Ah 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 beleşe kutular. Hiç kimse de almamış. Yer miyiz? Yeri. Allah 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 Allah. Ah ah öleceğim öleceğim öleceğim.
Ben öldüm arkadaşlar.
Git lan. Orospu.
Vur onlar bunlar şey. Ya nerede burası?
Ya ölsen şi bir. Hop. Hayır. Ya nasıl ya? Canı çok azdı ya.
Evet.
Dur, dur hayır hazıra basma, hazıra basma. Bir dakika. Birazdan ben takarım.
Hı. Ay Poco var.
Poco yeriz be. Arkadaşlar size bir şey yapacağım bir dakika. Ay beleşe gulik kukuku. Bunu oyuncular için kullanacağım. Ne kadar hızlı sıkışmak kaldı. Kaldık evet kaldık. Aha aha. Aha, aha. Evet evet evet. Neredesin diyelim. Nerede? Neredesin?
Kazandık arkadaşlar.
Evet gözüm.
Victory. <laughs> Arada arkadaşlar biz baka kalıyoruz <laughs> nedense birbirimize.
Oy. Evet hazırım. Bakalım bakalım bakalım.
Ay Allah'tan şey e, yok diyecektim. Orta parmak çekiyor ya. Şey, Edgar. Gördün mü?
Gördüm gördüm. Ka- Oha ya, dört tane şey ne Frank?
Hmm. Gel ilk önce sen.
Gel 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 gel.
Gel ilk önce sen.
Ah bu beni öldürecek ha. Aa burada bazı var gel. Çocuğum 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 çocuğum. Al beni al beni al.
Alamam. Geliyorlar yoksa.
Adama bak ya. Dur burada doğru da sen ikimiz savaşırız onlarla. Sen Frank'sın çünkü.
Ben şimdi susturucu açacağım, onlara görecekler ebesininkini. Nerede onlar? Ha, gel bakayım sen. Gel Edgar. Gel. Babanın alimi. Ya öf.
Videodayız.
Pis Edgar. Pis Edgar senin. Extra.
Arkada. Ay.
Altın barlı kostümü. Böyle fırına
Bir defa bunu seçtim. <laughs> Barley.
Ay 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 ay. Öldüm. Şuradakini alsana.
Hayır öleceğim öleceğim.
Ya niye gitmedin ki? Ya. Gene.
Ne oldu?
Boş boşuna vurma.
Vurma.
Gördüm.
Sen vuramıyorsun gel. <laughs>
Tnaringı. Oha, ne <laughs> oldu değil mi?
<laughs>
<laughs> Nasıl birinci olduğumuzu anlamamamıza rağmen birinci olduk. Hmm.
Aa.
Watch out.
O da kal ya. Bence bununla kal, bu iyi.
Ben gene güzel oynuyorum.
Gene aynı yerdeyiz.
Aynen. Ama iyi burası ha. Gel bakayım, gel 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 sen. Ronaldo, Ronaldo, Picasso. Picasso Ronaldo. Ananız. O ne?
Aynı anda öldü.
Brock'tu değil mi o?
Aa, bıraktı.
Brock bize sıktı.
E biz boşuna hazıra basıyoruz. Niye tekrar oynaya basmıyoruz biz?
Doğru. Adam ismini Noob koymuş. Noob.
Gerçekten mi? Bizden değilse.
Adam ismini Noob koymuş ama şey yani. Allah belanı.
Kendi de no. Kendi de no.
Aa!
Oraya hiç bulaşma ya.
Bulaşacağım. Pisler. Gel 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 gel. Dur aa, menzilimi dolduracaktım pis şey. Tamam oldu oldu. Öldü öldü. Hayır ya.
Ya.
Neyse ikinci öldük. Ne yapalım?
Evet, ikinci olmuş. Selam. Ya bir şey arıyoruz da böyle darbuka böyle arabesk falan çalsın. Biraz göbek atalım ya. Biraz göbek atalım ya. It's X Friday Single Superman. Her neyse. Sen uzakçı mısın Esra, yakıncı mı?
Uzakçı.
Hı. Ben de
Allah belanı, belanı, belanı. Allah belanı. Ya you ya.
Hayır, hayır. Hayır ya, öldüm.
Hayır ya.
Oh. Ben koltuğumu seçsem.
Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna geliyoruz.
Evet, gelelim.
Herkese yeniden görüşmek üzere.
Evet.
Ve güzel yorumlarınızı ve like'larınızı, abonelerinizi bekliyoruz.
Evet. Evet.
Bye bye.
Bye bye.